Estaizu billah. Ya Beni İsrail. Ey İsrailoğulları. Üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Ya Beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Ey İsrailoğulları, size nimet, o size vermiş olduğum nimetimi hatırlayın. Ve enni faddaltukum alel alemin. Sizi o aleme üstün kıldığımı da hatırlayın. Şimdi burada tabii birkaç kelimeyi açıklamakta fayda var. İsrail, Yakup Aleyhisselam'ın lakabı. İsrailoğulları da Yakup Aleyhisselam'ın soyundan gelen on iki kişi. Bunlardan bir tanesi Yusuf Aleyhisselam. Ve o on iki koldan gelen insanlara İsrailoğulları deniyor. Sizi o aleme üstün kılmıştık. O aleme ifadesini kullanıyoruz. Çünkü Allahü Teala her dönemde peygamberine uyanları diğer insanlardan üstün kılmıştır. Bizim için de Allahü Teala aynı şeyi söylüyor. Estağfirullah ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Ali İmran kaçıncı ayette? Bak bakalım. Gevşemeyin, üzülmeyin. İnanıyorsanız en üstün sizlersiniz. Demek ki bu çağımızda üstün olan bizleriz. Dolayısıyla işte İsrailoğullarının üstün ırk şeklindeki sözleri tamamen yanlıştır. Üstün ırk diye bir olay yok. Üstünlük Ali İmran yüz otuz dokuzuncu ayetmiş, az önce okuduğum ayet. Üstün ırk diye bir şey yok. Çünkü bütün insanlar Adem Aleyhisselam'dan gelme. Bir kere kişinin kendi eliyle yapmadığı bir şey kendisine üstünlük kazandırmaz. Allahü Teala Necm suresinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a.
İnsanın çalışmasından başkası kendinin değildir. Dolayısıyla doğarken hangi anne babanın çocuğu olarak doğarsanız doğun, o size bir üstünlük ya da eksiklik kazandırmaz. Sizin yapacağınız çalışmadır size üstünlük ya da eksiklik kazandıracak olan. Bu sebeple o İsrailoğulları içerisinde peygamberlerine uyan, onun yolundan gidenlerdir üstün olanlar. Şu anda da üstün olanlar Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uyan ve samimiyetle onun yolundan gidenlerdir. Şimdi inşallah o konuda çalışmaları Enes Hoca bugün başlattı. Bitir, tamamlandığı zaman size onu da inşallah anlatırız detaylı bir şekilde. İsrailoğulları kendilerine söz verilen topraklardan bahsederler. Hristiyanlar dünya hakimiyetinden bahsederler. İşte ahir zamanda bütün dünyaya hakim olmaktan bahseden çeşitli gruplar vardır. Bütün bunlar Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inananlara Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği şeylerdir. Biliyorsunuz geçtiğimiz asrın başına kadar dünya hakimiyeti Müslümanların elindeydi. Bu Allahü Teala'nın bir vaadidir. Ama vaadi tam olarak gerçekleşmiş değildir. Dünyanın tamamına hakim olunması ile ilgili ayetler vardır. O konuyla ilgili çalışmalar tam olgunlaştığı zaman inşallah size okuyacağız burada. Dolayısıyla o yapılan vaatler son peygambere inanma şartıyladır. Son peygambere inanacaksınız. Onun ümmeti olacaksınız. O ümmetin hakimiyetinden siz de ümmetin bir ferdi olarak pay alacaksınız. O kadar, başka bir şey yok. Bu sebeple bugün Hristiyanların ve Yahudilerin gayretleri boşunadır. Gereksiz yere kan döküyorlar. Bir hayal peşinde koşuyorlar. Boş bir hayal. Başka hiçbir şey değil. Dolayısıyla üstün ırk iddiaları gerçek dışıdır. Dünyaya hakimiyet iddiaları gerçek dışıdır. Arz-ı mev'ud iddiaları gerçek dışıdır. Bu peygambere inanmayan, bu peygambere ümmet olmayanlara herhangi bir şey yok. Geçen hafta zaten okumuştuk.
أن الأرض لله يرثها.
Evet. Cenab-ı Hak öyle işte Enes Hoca bir ayet-i kerimesi, bir ayet-i kerimeyi hatırlattı. Ennel estağfirullah ennel arda lil ve lekad ketebna fi'z-zeburi min ba'di zikr. O zikirden, Tevrat'tan sonra Zebur'e şunu yazdık. Neydi? Ennel ardı yerisuha ibadiyes salihun. Bu topraklara salih kullarımız hakim olacaktır. Yani yeryüzüne hakimiyeti salih kullarımız sağlayacaktır. Dolayısıyla yeryüzü hakimiyeti için boş hayal peşinde koşuyorlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanıp onun ümmeti olmadıktan sonra hakimiyet söz konusu değil. Ama onun ümmeti olanlara Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği hakimiyet var. Enbiya yüz beşinci ayetmiş az önceki okuduğum ayet. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kim ümmet olur? Kim İslam'ı kendisine uydurmaz da kendisi İslam'a uyarsa, gerçek manada Müslüman olursa, bir kere yeryüzü hakimiyeti Cenab-ı Hak tarafından vaat edilmiştir. Yani tarihte biliyorsunuz e, Viyana'ya kadar gittik. Ama bundan sonraki hamle dünyada nefes alan ne kadar insan varsa onların bulunduğu her yer olacaktır. İnşallah onunla ilgili ayetleri daha sonra size okuyacağız. O diğer grupların inançlarının dayandığı te- temelleri de inşallah size anlatacağız. Dolayısıyla yani e, burada ya beni İsrail, estağfirullah, ya beni İsrail'e zkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum, ey İsrailoğulları size verdiğim nimetimi hatırlayın. Ve enni faddaltukum alel alemin, ve sizi o çağdaşlarınızın, yani o zamanki çağdaşlarınızın üzerine hakim kıldığımı da hatırlayın. Şey, faziletli kıldığımı da hatırlayın. Biliyorsunuz Cenab-ı Hak faziletin ölçüsü olarak ne yapıyor? Takvayı gösteriyor değil mi? Yani inne, estağfirullah, inne ekremekum indallahi etkakum. Hucurat suresinin on üçüncü on üçüncü ayeti, evet. İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında en değerli olanınız, en fazla kendini koruyanınız, Allah'tan en çok çekineninizdir. Onun için yani faziletli olmanın yolu da bu. Başka bir fazilet şeyi yok.
İşte inandığınız zaman üstün hale gelmiştiniz. Cenab-ı Hak sizin sizden peygamberler göndermişti, melikler göndermişti. Yeryüzüne hakimiyet kurmuştunuz. Yani o günkü bilinen bölgelere hakimiyet kurmuştunuz.